Şeytanın İncili, Codex Gigas. Efsanenin ardındaki soğuk gerçekler. Çekya. Codex Gigas, on üçüncü yüzyılda Bohemya'da bir manastırda hazırlanmış, bilinen en büyük ortaçağ el yazmasıdır. Ağırlığı onlarca kiloyu bulan bu dev cilt, tek bir insan tarafından yıllar süren bir emekle yazılmıştır. Bugün Şeytan İncili olarak anılmasının nedeni içeriğinin tamamı değil, kitabın ortasında yer alan tek sayfaya ayrılmış şeytan tasviridir. Bu lakap modern bir yakıştırmadır. Kitabın tarihsel adı değildir. Kitabın içeriğine bakıldığında şeytani bir metinle değil, Orta Çağ zihninin toplu bir arşiviyle karşılaşılır. Latince İncil metinleri, tarih yazıları, tıbbi bilgiler, hastalık listeleri, günah katalogları ve cin çıkarma duaları aynı ciltte toplanmıştır. Amaç, manastır yaşamı için gerekli olan tüm bilgileri tek bir kaynakta birleştirmektir. Bu yönüyle Codex Gigas bir ritüel kitabı değil, dönemin ansiklopedik hafızasıdır. Şeytan figürü ise kitabın en çok çarpıtılan kısmıdır. Orta Çağ el yazmalarında cehennem, iblis ve azap sahneleri yaygındır. Ancak Codex Gigas'te şeytanın tek başına tam sayfa çizilmesi alışılmadık bir tercihtir. Figür karşısına cennet tasviri yerleştirilmiştir. Verilmek istenen mesaj nettir. İnsanın önünde iki yol vardır ve yanlış seçim korkunç bir sona götürür. Bu çizim bir tapınma nesnesi değil, bilinçli bir korku pedagojisidir. Kitapla ilgili en ünlü anlatı, bir gecede yazıldığı ve yazarının şeytanla anlaşma yaptığı efsanesidir. Bu iddianın tarihsel karşılığı yoktur. El yazısı analizi, mürekkep tutarlılığı ve metnin düzeni, kitabın onlarca yıl süren bir çalışmanın ürünü olduğunu açıkça gösterir. Tek kişi tarafından yazılmış olması olağanüstüdür ama doğaüstü değildir. Buradaki gerçek mucize, sabır ve takıntı düzeyinde bir disiplinle sürdürülen insan emeğidir. Codex Gigas'in lanetli olarak anılması ise kitabın bulunduğu yerlerde yaşanan felaketlerle ilişkilendirilir. Veba salgınları, yangınlar ve savaşlar, Orta Çağ Avrupa'sının sıradan gerçekleridir. Kitap bu olayların nedeni değil, tanığıdır. İnsan zihni anlamlandıramadığı felaketleri sembollerle açıklar ve Codex Gigas bu sembollerden biri haline gelmiştir. Sonuç olarak Codex Gigas, şeytani bir güç kaynağı değildir. Rahatsız edici olmasının nedeni, Orta Çağ insanının tanrı korkusunu, günah anlayışını ve cehennem tasvirini filtresiz biçimde yansıtmasıdır. Buradaki asıl karanlık, şeytan figüründe değil, insanın korkuyla ürettiği düşünce dünyasında saklıdır.